yirmi bir Şubat iki bin yirmi dört TUSAŞ TAİ'nin geliştirdiği milli muharip uçağımız Kaan bugün ilk uçuşunu başarıyla tamamladı. Bu tarihi uçuşta emeği geçen tüm TAİ ekibini gönülden tebrik ediyorum. Havacılıkta akamete uğrayan serüvenimizin yeniden doğuşunu izliyoruz. Gelecek nesillerimiz bu döneme baktıklarında iki binli yıllarda milli teknoloji hamlesi vizyonuyla başlayan bu çağı Türk havacılığının altın çağı olarak anacaklar. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı olan Türkiye yüzyılına havacılığın altın çağı damgasını vuracak. Mavi vatanda, gök vatanda ve hatta uzayda. Milletimiz bazı siyasi kesimlerin tüm engel olma, karalama, yok sayma ve takoz olma çabalarına rağmen gereken desteğini esirgemeyecek ve inşallah bizler Teknofest kuşağımızdaki milyonlarca gencin imzasını çok daha yüksek zirvelerde görmeye devam edeceğiz. Bayrağı bizim neslimizden devralacak sevgili genç kardeşim. Tüm bu emek, bu gayret, yüreğimizi titreten tüm bu heyecan sen geleceksin diye. yirmi yılda milli ve özgün olarak Türk mühendisleri tarafından geliştirilen platformlara baktığımızda Bayraktar T B iki, Anka, Aksungur, Akıncı, Hürkuş, Atak iki, Gökbey, Hürjet, Bayraktar T B üç, Bayraktar Kızılelma, Anka üç ve son olarak Kaan vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Evet, bu kolay olmadı. Hiçbir zaman, tarihin hiçbir döneminde kolay, kolay olmadı. Bundan yüz yıl önce de tam da böyleydi. Vatan şairimiz Mehmet Akif o dönemde maruz kaldığımız o, o dev istilayı medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar diye tanımlıyor. Orada medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavardan kastettiği canavarlaşmış medeniyet, dişi de işte o günün şartlarında elinde bulundurduğu teknolojik, bilimsel bir anlamda imkanlar. Ama insanlığın faydasına değil de tüm dünyayı sömürmek için, kolonileştirmek için bir istilayla karşı karşıyaydık. Şu gün yaşadığımız dünya meşhur filozof Antonio Gramsci'nin İkinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde tariflediği bir duruma çok benziyor. Maalesef öyle.
Eski dünya ölüyor ve yeni dünya doğmak için çabalıyor. Şimdi canavarların zamanı. Bunu söylediğinde, tabii Hapishane Notları adlı bir eserinden bu. bin dokuz yüz otuzlar. kırkta bütün dünya birbirine giriyor. Modern dünya o dönemin tabirleriyle milyonlarca insan ölüyor. Hatta bugün hepimizin kınadığı, lanetlediği soykırımlar gerçekleşiyor. Hatta bu soykırıma varlığını borçlu olanlar bugün bunun çok daha alçakçasını gerçekleştirmeye tenezzül ediyorlar. Tenezzül ettikleri gibi bunu ifşa ettiğinizde, gösterdiğinizde göstermenizi bile işte sizi aynı suçla suçluyorlar. Yani bebekleri, çocukları ayrım gözetmeden öldürüyorlar, katlediyorlar ve bunu bir hakmış gibi ve hatta dini gerekçelerle yeri geldiğinde meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Böyle bir dinin, dinin dahi olabilmesi mümkün değil, değil mi? Bebekleri öldürmeyi emreden bir din olabilir mi? Ama bunu bile meşru göstermeye çalışan bir gayret olduğunu görüyoruz. İşte dünya maalesef bu ahvalde, tam da canavarların zamanı olan bir halde. Çünkü eski dünya ölüyor, yenisi de doğmaya zorlanıyor. Ama muhakkak doğması gerekecek. Çünkü insanlık çok büyük bir buhrana doğru sürükleniyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra inşa edilen, dünya düzenini tesis eden tüm kuralların ihlal edildiğini görüyoruz. Tüm müesseselerin hukukun, uluslararası hukukun, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin, Cenevre Konvansiyonu'nun, fikir ve ifade hürriyeti dahil olmak üzere hepsinin teker teker ihlal edildiğini görüyoruz. Yani dünya düzeninin kurucuları tarafından çivisi çıkartılıyor adeta. Değil mi? İki sene önce bizler mazlum Ukrayna'nın yanındaydık. Hatta halklar bağış topladılar Bayraktar T B iki için. Elimizden geleni yaptık. Niye? Mazlum olarak gördük. Ama bütün dünya bugün buna Ukrayna'da olduğunda bir taraftan Batı dünyası özellikle, hepsini de kastetmiyorum, bir anlamda dikkat kesilmişken burayı mevzu bahis Gazze'deki, Filistin'deki bebekler olduğunda, Müslüman çocuklar olduğunda göz ardı ediyor. En hunharca şekilde katledilmelerini iki yılda olan şeyi bir ayda yaptı neredeyse İsrail. Hunharca bir şekilde bütün dünya, bütün dünya demiyorum, Batı dünyası, işte İkinci Dünya sonraki savaşı sonrasındaki düzeni kuran dünya hepsini hiçe sayıyor. Tabii Bütün bunların yanında inşa edilmesi gereken bir dünya var. Bunu hep birlikte tüm insanlık için bizler inşa edeceğiz. Başka da çıkış yolu yok gibi gözüküyor. Tabii son dönemde hayatımıza giren ve adeta yazılımda her şeye isim veren bir mefhum var, yapay zeka. Yani geçmişte karmaşık algoritmalar dediğimiz şey bile artık yapay zeka diyoruz. Yani bir for loop dediğimiz işte saydıran çevrime bile artık bilgisayarın yaptığı her işe yapay zeka diyoruz. Şimdi yapay zeka evet harika bir şey. Yani biz yıllardır insansız hava araçlarımızı daha üst düzey, daha ileri düzey otonomiyle kullanabilmek için geliştirdiğimiz bir teknoloji bir anlamda. Yani daha eskiden başka isimler veriyorduk ama şimdi artık hepsine yapay zeka diyoruz. Ve tabii bir yandan da bununla alakalı felsefi tartışmalar da yürütüldüğünü görüyoruz. İşte yapay zeka e, insanlığın sonunu getirecek mi? Makineler gelip insanlığı, işte Terminator gibi makineler insanlığı yok edecek mi? Bir kere öncelikle bu yapay zekanın ne olduğunu tam bir yerine koymak gerekir diye düşünüyorum. Şimdi ben yoğun bir şekilde yapay zeka teknolojisiyle yıllardır çalışmış, işte M I T'den araştırma görevlisi yaptığım dönemlerde arkadaşım olan arkadaşlarla da tartışıyorum. Bir yandan onlarla proje de geliştiriyoruz bu alanda. Sabahlara kadar tartıştık. Özellikle bu e, doğal dil işleme modelleri, bilmiyorum salonda kullanan var mı? ChatGPT gibi şeyleri. Kimler kullanıyor? Evet, yani baktığınızda muhteşem, e, hakikaten insanı etkileyecek bir papağanla karşı karşıyasınız. Papağandan kadar bile değil ama e, ama hakikaten çok etkiliyor ve gerçekten böyle mucize gibi. Ama şöyle düşünün. Şimdi televizyon ilk icadı olduğunda binlerce kilometre ötedeki insanı yanınıza getirmişti. Bu da mucizeydi. Şimdi biraz geçmişe gidelim. Televizyon da böyleydi. Buhar makinesi de böyleydi. İnsanın eliyle yaptığı işlerin hepsini e, makineyle çok daha kolaylaştırdı, değil mi? Hatta dikiş makinesi muhteşem bir şey. Hiç dikiş deneyen var mı <laughs> aramızda? Muhteşem bir şey. Yani düşünün, dikiş makinesini yaptığı işi elle yaptığınızı düşünün, değil mi? Gerçekten. Harika bir icat. Yani mucize gibi. Ee, saatler de öyle, mekanik saatler de öyle. Ee, bunun yanında buraya yazdım birkaç tane. Mesela daktilo da öyle bir cihaz. Şimdi ben az önce işte konuşmamla alakalı notlar aldım. Onu kağıda yazsam defalarda silip silip silmem gerekiyordu. Word prosesör, değil mi? Muhteşem bir icat. İşte yapay zekada yaptığımızda aşağı yukarı öyle bir şey. Çok etkili şu anda. Ama arka tarafta arkadaşlar, hatta ben bunu kendisine de sordum. Yani dik, çok karmaşık bir dikiş makinesi çalışıyor gibi düşünün. Veya çarkla çalışan bir saat gibi düşünün. Bu aslında bu, o kadar.
Yani kendi varlığının bile farkında olmayan arkada dönen çarklar var. Hatta kendisine sordum, seni dikiş makinesiyle yapmak mümkün mü diye. Pek bilgisi yoktu. Ama ben biliyorum çünkü e, elektronik mühendisiyim. Yani bütün bu yaptığımız makinelerin hepsini çok büyük mekanik makinelerle yapabiliriz. Yani bütün o dijital cihazların hepsini çok büyük yer kaplamak, çok büyük enerji sarf etmek kaydıyla çarklarla yapabiliriz. Bütün işlemleri. Çünkü temelde işte binary işlemler yapıyor. Yapabiliriz. Yani yapay zeka dediğimiz şey e, bir kere arka tarafta çarkların e, çok böyle çok fazla sayıda çarkın dönmesiyle ortaya çıkan bir şey.